Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mevlana Mahmud al-Hakkan medet. Evet, Efendimizin özelliklerini sayıyordu bu salavat-ı şerifte. Kerem mecud sahibi, cömertlik sahibi demiştik en son. Miskinlere, fukaraya, dullara, yetimlere ve cümle muhtacine, bütün ihtiyaç sahiplerine ikram eder, dağıtır. Sonra vel vefâi bil uhud, söz verdiği zaman ne söz verdiyse onu yerine getirir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahibir rağbeti, Allah katında olan ne makamlar varsa, ne ulu sevaplar varsa, ne ihtişamlı ikramlar varsa, işte bunların hepsine rağbet edicidir. Hatta Resul-i Ekrem bir duasında şöyle söylüyorlar. Allahümme la teblughu ma kasura anhu ameli ve lem teblughu niyeti. Diyor ki benim amelim eksik olduğu, niyetimin de yetişemediği, min hayrin vaatte ahaden min ibadike, kullarından bazısına vaat ettiğin o ulu mükafatlar. Veyahut da bir kulun senden istediği, ben ona yetişemedim o harika isteğe. Bak mütevaziliği görüyor musunuz? Bütün alemin kendisi için yaratıldığı zatın Allah'a yalvarışına bak. Ben belki iyi amel yapamadım da o noktaya yetişemedim. Sen yine bana rahmetinle onu ikram eyle diye dua ediyor Efendimiz. İşte Allah katında olan bütün ikramlara nedir? Muştak. Tam bizim tersimiz. Biz nedir? Biz bütün dünyalık olan para, pul, şan, şöhret, keyif, şehvet, biz bunlara aşırı derece muştak. Resul-i Ekrem Allah için olanlara, Allah'a götürenlere, onların hepsine müştak, istekli, mütevazi, huşulu, Rabbine yakarır, yalvarır bir hal takınan peygamberimizdir. Bir de vettergîb, bir de böyle bir güzelliği var. Mürşidi izam, mürşidi kamilliğin bir gereği olarak bütün şeyhlerin şeyhi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi ermek ister o güzel makamlara, hem de başkalarına davet eder. Siz de gelin. Tergib ediyor, onları da rağbet ettiriyor. O ulu mükafatlara. Masivallah'tan, Allahu Teala'dan başkasından zecreder, men eder. Allah'tan başkasını bırakın. Allah'a gelin. Neticede bunların hepsini Allah yaratmadı mı? Allah yarattı. Allah'ın muhabbetini kazanırsan Allah bundan kat kat daha güzel de yaratır.
Öyle değil mi? Yani ne kadar acayip değil mi? Bu dünya Allahu Teala'nın yarattığı en düşük nesne, varlık bu dünya. Bundan sonra diyor ki Rabbimiz hep daha güzel, daha harikaları olacak. Öyle olduğu halde dünyayı yaratan böyle buyurduğu halde yaratan ya neticede hani tabiri caizse mucit. İcada takılıyorsun sen. O icat yok olup gidecek zaten. Ve icat eden bu dünyada gibi değil, hani bir icat ediyor. O icadı başka birisi onun kalbine atıyor. Kim o başka birisi? Mülhim melek veyahut da Allah-u Teala direkt Celle Celaluhu. Ama Rabbimizin icadı öyle değil ki direkt kendisi icat ediyor. Birisinin bir şey atması da gerek yok kendisine. O haseble böyle bir mucidin icat ettiğine takılıp kalmak insanın pür cehaletinden ya da gafletinden kaynaklanır. Resul-i Ekrem de diyor ki bırakın masivayı ya. Allah'tan başkasını, gelin Allah'a. Dünya Allah'ın elinde değil mi? Allah'ın elinde. Ahiret Allah'ın elinde değil mi? Tamam. İkisine malik olan, ikisine sahip olana dost ol. Ondan sonra ikisi de senin peşinden hizmetçin olsun ya. Hizmetçin olsun. Dünyada ahirette yani. İnsanlar da, melekler de, cinler de hepsi de yani. Düşünemiyoruz işte. Gaflet bizim gözümüzü bulandırıyor. Bulandırıyor. Biz mevzulara net bakamıyoruz. O gözlük takan insanlar gibi gözünü çıkarttığı zaman gözlüğünü ne oluyor? Bulanık görmeye başlıyor. Biz hakikati böyle bulanık gördüğümüz için kalbimizle kavrayamıyoruz yani. Kavrayamıyoruz. Evliyaullah nasıl kavruyorlar? Çünkü onlar bulanık görmüyorlar. Görmüyorlar. Onun için ne lazım? Kalbi cilala, zikir ile cilala. Zikir ile cilala. Bugün çok harika bir hadis-i şerif okuduk dersimizde. Ne diyor Resul-i Ekrem? Her şeyin eskidiği gibi iman da eskir diyor. Allah Allah. Yelzemu en yüceddidul iman. Herkese imanını tecdid etmesi, yenilemesi lazım. Cilalaması lazım imanı. Yoksa iman da içinizde eskir diyor. Sahabe-i kiram bunu nasıl anlamışlar? Hazreti Muaz oturduğu vakit gel imanımızı tecdid edelim, Allah'ı zikr yapalım dermiş. Allah'ı zikrettikçe iman yenilenir. İçindeki o iman. Çöküntüye uğramaz, eskilenmez, paslanmaz. Hazreti Ebubekir Sıddık her kelamını La ilahe illallah'la bitirirdi. Mutlaka. İmanın tecdidi için. Efendimiz öyle diyor, imanın tecdidi. La ilahe illallah iman kelimesi zaten. Ya işte düşün öyle sahabiler, Resul-i Ekrem onlar için ne mübarek şeyler yaptı, övgüler yaptığı halde her kelamını la ilahe illallah'la bitiriyor Hazreti Ebubekir Sıddık. Görüyor musunuz? İçimizde iman eskiyor kardeşim. Zikriyle onu böyle cilalandıracaksın. Cilalandıracaksın.
Peki vel bagleti, bir de katır sahibi peygamberimiz. Katırı meşhur olduğu için burada zikredilmiş. Ne? Beyaz bir katırı vardı diyor Efendimizin. Onu ona İskenderiye kralı Mukavkis hediye etmiş, getirmiş. İsmine bir rivayette düldür, bir rivayette fizza derlerdi diyor. İslam'dan evvel binilen katır ol idi. Serveri alem ve zübde-i beni Adem sallallahu aleyhi ve sellem teşrifi dar-ı ukbaya buyurduklarından sonra çok zaman yaşayıp bütün dişleri dökülene kadar yaşamış bu katır. Dişleri döküldüğü için sahabe-i kiram hürmet ediyordu peygamberin bindiği katır diye. Çiğnenmiş arpa verirlermiş ona dişleri yok diye. Ta düşün Hazreti Muaviye zamanında ölmüş. Efendimiz'den bir katır normalde kaç sene yaşar ya? Değil mi? 20-20 ya. Hulefai Raşid'in 30 senesi var zaten. Efendimiz'den sonra 30 sene daha yaşamış. Dişleri dökülmüş. Sahabe-i kiramın hürmetine bakın. Çiğnenmiş arpa verdiler diyor ona. Yahu ve necibi küheylan sahibi peygamber bir de. Ya da böyle tam güzel bir deve. Peygamberler sultanı olan ve seçilmiş kulların tacı olan Resul-i Ekrem malik oldukları şeye isim koyarlardı. Efendimizin böyle bir güzel, bu da bir sünneti. Atı var, ata isim koyuyor. Elbisesi var, elbiseye isim koyuyordu Resul-i Ekrem. Sarığına isim koyuyordu mesela. Bulut diyordu sarığına. Hazreti Ali'ye hediye etti onu mesela. Kılıç Zülfikar dedi. Hazreti Ali'ye hediye etti. İsim koyuyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Efendimizin burada çok güzel bir bilgiye vermişler. 7 tane atı vardı diyor. Sekeb, Mürtecil, Lezar, Zareb, Verda, Lecif, Muravic isimleri koymuş atlarına. Bunu daha fazla rivayetleri olan da vardır, diyor, ihtilaflıdır. Evet. Vel havdi, bir de havzı Kevser sahibi. Vel kadib, asa sahibi. Asa ile yürürdü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ya da savaşlardaki kılıca da söyleniyor. Kılıç sahibi peygamber. En-nebiyyil evvab. Allah'tan başka her şeyden kalbini temizleyip bil külliye Allah'a dönen o ulu peygamber en-natiku bis-savab. Ne söylerse söylesin hep doğru. Hep doğru. Allah Subhanahu ve Teala bunu Kur'an-ı Hakîm'inde bize şöyle buyurdu ki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُوحَا. Hevai nefsinden konuşmaz o peygamber.
Ne söylediyse Allah'ın vahiyidir. Allahu Ekber. Hiçbir peygamber hakkında böyle bir yani kelime gelmedi belki de. Diyor ki ne söylediyse vahiydir. Yani Allahu Teala burada Resul-i Ekrem'in fena fillah makamını tamamen ihraz ettiğini beyan ediyor. Ne söylediyse vahiydir. Yani demek istiyor ki bizim nurumuza öyle bir daldı ki kendinden hiçbir şey kalmadı. Ne söyledi? Allahu Ekber. Allahu Ekber. El men'uti fil kitab. Öyle ulu peygamber ki Tevrat onu anlattı, Zebur onu anlattı, İncil onu anlattı, Kur'an-ı Kerim onu anlattı. Efendimizin ahlakı, güzel halleri, Allah'a bağlılığı, En-Nebiyyi Abdillah, hizmette devamlı. Çok önemli. Bir işe başlıyoruz, başlamak güzel ama daha güzel olan ne? Devamlılık. Devamlılık. Çok çok fazla olsun değil, az olsun, devamlı olsun. Mevzu bu. Allah'ın istediği bu. Resul-i Ekrem'in öğrettiği bu. Kullukta daimi olmak yani. Bir adam namaza başlıyor. 5 vakit namaz kılar, ondan sonra evvabin katar, kuşluk katar, teheccüd katar, gece sabaha kadar uyumaz, uyumaz, uyumaz. İşte hocam 29 gün git böyle gitti, 30. gün. Teheccüd de gitti, şey de gitti, böyle gitti falan da gitti. Ya böyle sıkacağına kendini. 5 vakit namazın sade farzını kılsaydın, bir ay değil, ömür boyu kılsaydın. Bu yaptığından daha iyiydi. Çok daha iyiydi. 29 gün kıldın, sonra hepsini bıraktın gitti. <clears throat> İnsanoğlu öyle zannediyor işte. Böyle hemen yapacağım, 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 bitireceğim, ondan sonra tamam. Dünyayı öyle mi yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun dünyada? Çöpçüyüm ben. Hadi 29 gün çöpleri hepsini topla bitir. Yok. Neyim ben? İşte ben cam silerim. 29 gün sil, ondan sonra hepsi bitsin. Şucuyum bucuyum, ne yaparsan yap. Dünya bitmiyor ya. Şu geçici olan dünyanın işleri bitmiyor yani. Ahiretsel işler, ebedi olan onun kazancı. Ebedi olan da diyor ki hemen yapayım bitsin. Hemen yapayım bitsin. Neden böyle söylüyorsun? Çünkü tadını, ruhunu almıyorsun. Almıyoruz yani. Eksiyiz. Allahu Ekber Allah. Tadını alsa, ruhuna varsa <laughs> o zaman orada lezzet bulacak. O zaman Resul-i Ekrem gibi sallallahu aleyhi ve sellem dünya işini bırakıp oraya kaçacak. Oraya kaçacak.
Peki. Ennebi kenzillah, Allah'ın hazinesi olan peygamber. Niye böyle söyledi? Niye böyle söyledi? Diyor kenz nedir? İnsanın yanında sakladığı, gizli bir yerde sakladığı
Kendi nesnesi.
Resul-i Ekrem ise sallallahu aleyhi ve sellem gelen rivayete göre 360 bin yıl önce yaratıldı onun ruhu her şeyden. 360 bin yıl önce yaratılıyor. Allah Celle Celaluhu'yla baş başa kaldığı anlar var. Ulu tecelliler 12 bin sene bazı esmaların tecellilerini böyle yaşadı Resul-i Ekrem ki daha önce Kara Davud dersimize geçmişti yine. Bunları aldı, Allah onu yanında hazine gibi gizledi.
Subhanahu ve Teala.
İlk peygamber Adem oldu. Ondan sonra 124 bin peygamber geldi. Resul-i Ekrem en sonunda gönderdi. Onun için Allah'ın hazinesi peygamber. Gizli. Bütün peygamberlerin berekatı ondan geliyor. En-nebiyyi hüccetillah. Bir de Allah'ın delili olan peygamber. Bütün sapkınlıkların bitiren
hüccet, delil.
Bu dini İslam'ı, tevhid dinini insanlara ulaştırıyor, dalaletten, sapkınlıktan kurtarıyor. Yevmi cezada usat-ı küffardan giriftar azap olanların bir türlü özredecek hüccetleri kalmamakla
Meb'us hüccetillah.
daha önceki peygamberleri tasdik edip ondan sonra Allah'ın dinini dosdoğru ortaya koyup hiçbir şüpheye mahal bırakmadığı için artık doğruya giden doğruyu bulup cennete, yanlışa giden de maazallah cehennemlik olacağına Efendimiz delildir yani. En-Nebi delildir demek ne demek? Yani kimsenin mazeret beyan edebilecek bir şey kalmadı artık. Allah çünkü bir kitap getirdi bu peygambere, bozulmadı. Kıyamete kadar baki kaldı. Bu ümmetten alimler gönderdi, gönderdi. Dini İslam'ın altından girdiler, üstünden çıktılar. Her
araştırıp delilleri ortaya
inkar eden, kabul etmeyen tamamen nefsine uymasından kabul etmiyor. Çıkıyorlar söylüyor, deistim ben diyor, ateistim ben diyor, yok mealistim ben diyor, tamam mı? Çıkıyor söylüyor, söylüyor, söylüyor. Takıldığı 2-3 tane kendince sorun bulduğu cevabını bilmediği için sorunlu olarak söylediği bir takım hadis-i şerifler vesaire ortaya koyuyor ya. Tabii karşısındaki insanlar da cahil, onun cevabını verecek insanlar değil. Fakat o söylediklerin cevabı var zaten. Alimler onu veriyorlar. Ama bu üç tane sorun diye çıkartıp peşinden gittiği yol var ya, Hadisi kabul etmediği o yollar yani. Onu öyle bir sorunların altında eziyor, bitiriyor ki zır cahil koltuğuna onu oturtuyor. Zır cahil koltuğuna oturtuyor. Öyle de kendini kurtarmış zanneder. Neden? Etraftaki cahiller tam zaten onların nefsine göre konuşuyor. Ama hadisi kabul etmezsek zaten
İslam'ın üçte
rafa kaldıralım oldu. Veyahut da 3'te 2'de 1'i rafa kaldıralım. Böylece ne oldu? Yasakların yarısı gitti. İstediğimiz haramı istediğimiz gibi işleyelim. Böyle oldu yani. Ama neticede nefs azgındır. Yani bunu yaptığın zaman kurtaramayacaksın yine. Kur'an-ı Kerim'i de istemezlik yapacak bu sefer. Onu da istemezlik yapacak. Kur'an Allah'ın kelamıdır deyip böyle başta söyleyecek. Ama sonradan şeytan durur mu? Onu da çiğnettirecek çok rahat ona yani. Çünkü Kur'an-ı Kerim zaten çiğniyor hadis-i şerifi kabul etmeyerekten. Kur'an-ı Kerim diyor ki peygamber neyi verdiyse, bak biraz önce okuduk. O ne söylediyse vahiydir dedi. Ya Allah, ya Allah. İşte oraya geldi bak derste. Ennebiyyü men ata'ahu fakat ata'allah. Öyle bir peygamber ki ona kim itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Allah böyle buyurdu çünkü. Ve men asahu fakat asallah. Ona isyan eden Allah'a asi olmuştur. İşte Allah'ın nurunda kendini bitirdiğinin apaçık işareti ama buradaki güzellik harikalık.
Bunu Allah söylüyor.
Bunu Allah söylüyor Subhanahu ve Teala. Yani mesela bir derviş yetiştiği vakitte onun yetiştiğini şeyhinin söylemesi müthiş bir şey tabii ki. Değil mi? Mürşid-i kamil olan zatın. Ondan öteye peygamber söylese o da müthiş bir şey. Ama Allah söylemesi o müthişler de ötesi bir şey yani. Resul-i Ekrem'in bu makama geldiğini, yani Allah Celle Celaluhu'ya ait olmayan her şeyden kendini temizleyip bil külliye Rabbinin nuruyla dolduğunu Allah-u Teala buyuruyor. Subhanahu ve Teala. İmam-ı Buhari rahimahullah sahihinde rivayet etti diyor. Sahih Buhari'de geçiyor diyor yani. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rivayet edildi ki Seyyidil Murselin ve Hatemün Nebiyyin, iki cihan sultanı Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ben Resul gönderildiğim kimselerin cümlesi cennete gider. Ben kime peygamber olduysam dedi hepsi cennete gidecek. Ancak iba edenler girmezler. Cennete girmek istemiyorum diyenler girmeyecek. Ama onun haricinde benim ümmetimse diyor direkt cennete girecekler. Bilsinler cennete girecekler. Direkt değil de cennete girecekler. Böyle tabir yani. Tabi sahabe-i kiram dediler ki ya Resulallah,
Yani cennette kim?
Efendimiz dedi ki, her kim ki benim peygamberliğimi tasdik edip risaletimi kabul ederse, bana itaat ederse o kimse cennete gider. Her kim ki benim emirlerime uymaz, asi gelir. Yani mealistler de bu gruba giriyor maalesef. Asi gelir, emrimi tutmaz, yasağımı yasak bilmez. Onlar işte cennete girmek istemeyenler. En-Nebiyyül Arabi, Arap olan peygamber. Peygamberimiz Arap'tır. Bunu herkes bilsin. Biz Türk'üz, o Arap ırkından geldi. Başımızın tacıdır. Biz ona hizmet etmekle şeref bulduk. Elhamdülillah. Türk nesli yani. İslam,
Biz Türk
çünkü İslam'ın en uzun asırlar hizmeti bize nasip oldu. Bak, Efendimiz'e bağlı hepsi yani. Ama yani insanlığın, iki cihanın şahı ve sultanı olan dedi ki, Araplıkta, Türklükte değil üstünlük, üstünlük takvadadır dedi. Allah'tan korkmakta, Allah'a yakınlıktadır. Onun için yani Osmanlı torunu olmakla iftihar, bundan dolayı ecdadımız takvalıydılar.
bağlıydılar.
Rezil rüsva işlerin peşine gitmeyenler idi. Elhamdülillah. Bu noktadan yani hepsi Allah'a bağlı. İzzet ve şeref Allah'tandır. Onun için yani o Arap, ben Türk'üm, o bilmem ne, bu şekilde aşağılamak ve kendini üstün görmek insanı rezil eder. Başka bir şey değil. Üstünlük takvadadır. Takvadadır. İşte bunu farklı farklı süslemenin de bile lüzumu yok kardeşim. Ben Türk'üm, iftihar ederim şeyhimizin dediği gibi. Övünürüm Türklüğümle yani. Neden? Dediğim gibi ben asırlardır dedem Osmanlı, ondan önce Selçuklu İslam'a hizmet etmiş.
Yani bütün
Şahı İslam, bütün peygamberlerin şahı Efendimiz Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Benim şanlı ecdadım 1000 sene bu dinin hizmetkarı olmuş, sancağını kaldırmış, halifeliğini yapmış. Bundan
ben Türk'üm işte.
fena akar, benim rengimde değişiklikler vardır, tamam mı? Kurtlar görünce beni etrafımı sarar, aslanlar benden korkar falan. Böyle masallar değil yani. Asli mevzumuz. Cesaretle donatmış bizi Allah, Allah'ın lütfudur yine elhamdülillah. Ona da hamd ederiz yani. Yani işi aslından tutmak gerekir. Kurt gibi zeki isen Allah'ın lütfudur bu. Kurt gibi düşmana nasıl saldıracağını bildiysen Allah'ın lütfudur bu. Yani bunları zaten Rabbimizin bize lütfedişi İslam'a olan bağlılığımızdan dolayı
Ve de İslam'dan
Yani göksel dinlerin ahlakına çok çok uyduğundan dolayı yani. Nerede batırdıysa orada bitirdi. Bu iş böyledir. Şimdi bir sürü bak. Hangisi o kutlu ecdadın torunluğuna layık? Hangisi o yolda gider? Hiç. Demek ki izzet ve şeref İslam'a yakınlıkta, İslam'la beraber olmaktaymış. Onun için bak eskiden bütün dünyayı titretirdik. Şimdi yanımızdakini titretemiyoruz. Gördün mü? Evet. Bir de El-Kureyşi, Kureyş kabilesindendir Resul-i Ekrem, Nazroğullarından. Ez-Zemzemiyyu. Zemzemi. Ha bunu da söylerken tabii şimdi şöyle bir şey de burada mesela bak Efendimizin Kureyşi olduğunu,
Arap olduğunu,
insanın kendi ırkını söylemesi de çirkin bir şey değil. Bu ben Türk'üm arkadaş. Türk oğlu Türk'üm ben yani. Bunu ben söylerim. Bazıları da şimdi bu hani ırkçılıktan kaçalım derken ne sen ne milletsin deyince Müslümanım diyor. Bu kadar <laughs> tefrite gerek. Türksen Türksün sen yani bu. Anlaşıldı mı? Soyunu sopunu bilmek bu da sünnettir. Bu da sünnettir yani. Evet. Ve zemzemi, bir de işte zemzem suyunu Efendimizin dedesi tekrar çıkarttığı için İsmail Aleyhisselam'dan sonra kapanmıştı, daha önce söyledik. Ondan dolayı zemzemi diye kendisine söyleniyor. El Mekkiyyü Tihami, Mekke'de, Tiham'da Mekke'ye söylüyor. Tiham da Mekke'ye söyleniyor. Mekke'ye mensup sahibil vecihil cemil, güzel yüz sahibi, ve tarfil kehil, sürmeli göz sahibi. Resul
sürme sürme
sünnettir Efendimizin. Bu sürme bazı rivayetlerde Resul-i Ekrem'de doğuştan var diye söylenmiş. Ama hadis-i şerifler var. Aleykum bil ismi sürme sürün, Cebrail bana sürme sür dedi diye falan. O hadis-i şeriflere bakıldığı vakitte tabii Efendimizin kendisini çektiği, artık bu iki rivayete topladığımız zaman o kadar çok çekiyordu ki artık doğuştan varmış gibi yani. Resul-i Ekrem'de sürme vardı gözlerinde. Bak burada özel alametlerini anlatırken orada sayılıyor. Vel haddil esil, şöyle yana düz. Vel kevseri ve selsebil, Kevser sahibi cennette soğuk sular sahibi. Kahiril mudaddin, muhaliflerini kahredici. Mubidil kafirin, kafirleri helak edici. Katilil müşrikin, müşriklerle savaşıp onları öldürücü. Ve kaidil gurril muhaccelin ila cennetin naim ve civaril kerim. Abdest azaları hem kendinin parlar hem ümmetinin parlar. O işte abdestli olan
tutup
Naim cennetlerine götürecek. Allah'ın yakın komşuluğuna götürecek. Ama özelliğe bakın. Abdest azaları parlayanlarla birlikte. Ya abdest azaları parlayanlarla birlikte. Sahibi Cibril aleyhisselam. Cebrail aleyhisselamın arkadaşı. Arkadaşı. Cebrail aleyhisselam bütün peygamberlerle arkadaşlık yaptı. Hepsine vahiy gönderdi ama Resul-i Ekrem'e indiği kadar başka hiçbir peygambere inmedi. 23 senede tamamlandı Kur'an-ı Kerim. Parça parça tamamlandı. Bir anda inmedi. Onun için en çok Resul-i Ekrem'e indi. En çok Resul-i Ekrem'le beraber oldu. Peygamberlerde mesela burada yazmış. Adem aleyhisselama 21 kere gelmiştir. İdris aleyhisselama 4 kere. Allah Allah. Nuh aleyhisselama 23 kere. Bak 950 sene. 1000 senede 23 kere. Allah Allah. İbrahim aleyhisselama 48 kere gelmiştir. Yakuboğlu Yusuf aleyhisselama 4 kere. Eyüp aleyhisselama 3 kere gelmiştir. Musa aleyhisselama 31 kere gelmiştir. İsa aleyhisselama da 13 kere gelmiştir. Allah Allah. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Efendimiz'e kaç kere geldi? 24.400 kere geldi Resul-i Ekrem. 24.400 kere. Allah Allah. Ve Resulü Rabbil Alemin. Alemlerin Resulü
Elçisi olan
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme rahmetini yağdırmasını Rabbimizden niyaz ederiz. Allah o kutlu peygambere layık olamasak da layık olmaya çalışanlardan eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik. Hürmetil Habibi, hürmetil Fatiha.